Şimdi CHP İYİ Parti son dönemde ittifak yaptı. Fakat seçim sonuçları gösterdi ki sizin inisiyatifiniz dışında HDP'de destek verdi buna. Fakat sizin bunu tabanınıza anlatmakta birçok endişede birlikte geldi. Tabana bunu anlatmakta bazen de zorlandınız. Sahadan böyle görüntüler yansıdı. Burada net bir şekilde soralım. Soru gelsin. İYİ Parti HDP'yi nereye konumlandırıyor?
PKK terör örgütünün yanına konumlandırıyor. Hep bunu söyledik. Millet İttifakı'nın bileşenlerine baktığınız zaman 24 Haziran'da Demokrat Parti var, Saadet Partisi var, İyi Parti var ve şey var, Cumhuriyet Halk Partisi var. Yerel yönetimlerle ilgili 31 Mart seçimlerinde ise sadece İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi var. Ha, seçmen oy vermiştir, ona söyleyecek bir sözümüz yok. Yani seçmenler hiçbir zaman bir siyasi partinin tapulu malı değildir. Seçmen hiçbir zaman A partisinin B partisinin marabası da değildir. Dolayısıyla dün A partisine, yarın B partisine seçmen oy verebilir. Öyle bir özgürlüğünü elinden almak demokrasiye de terstir. Ama Sayın İmamoğlu'nun üzerinden hadiseye baktığımız zaman o 800 bin farkın aşağı yukarı ölçümlere göre 300 bin üzerindeki oy oranı, yani seçmenin AK Partili olduğu görülüyor. Çünkü 31 Mart günü 325 bin civarında AK Parti seçmeni sandığa gitmedi. 298 bin civarında da CHP'li seçmen sandığa gitmedi çeşitli nedenlerle, yani alınamayacağını düşündüğü için. Dolayısıyla AK Parti seçmeni, Milliyetçi Hareket Partisi seçmeni, İYİ Parti seçmeni, Saadet Partisi seçmeni, yani ittifak olmamasına rağmen bütün farklı siyasi görüşlere geçmişte oy veren seçmen İstanbul'da, yani onun için İstanbullu 800 bin oy farkıyla Sayın İmamoğlu'nu seçti ki bunu böyle tanımlamakta fayda var. Ama biz HDP'yi PKK'nın yanı başında onun uzantısı olarak konumlandırıyoruz.
Peki efendim. Şimdi